Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Ağustos Cuma, ABD <clears throat> Saratoga'da 9 koşuluk bir program var yine. 20.05'te ilk koşu bir handikap koşuyla başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte start alacak. Koşuda 6 isim start alıyor. Koşu 75 bin dolarlık bir handikap koşu. Burada Javier Castellano ile start alacak olan 1 numaralı Well Spend'i tek olarak önereceğim. 6 Mart'ta 1200 metre kum pistte 100 binlik bir şartlı koşuyu 3 boy farkla kazanıyor. 24 Haziran'da da son startında yine 1200 metre kum pistteki bir koşuyu 6,5 boy farkla kazanan bir isim. Oldukça formda gözüküyor ve bu koşuyu da bugün Javier Castellano ile kazanır gibi düşünüyorum. 1200 metre kum pistteki mesafeleri 1.10.27 ve 1.10.71 burada gördüğümüz gibi. İkinci koşu bir satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte start alacak. Koşuda 11 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 50 bin dolarlık bir satış koşusu. Burada 7 numaralı Command Point, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. 1700 metre çim pistte son iki startında 50 binlik şartlı koşularda beşincilikleri var. Ondan önce bir ikinciliği var 1700 metre çim pistte. Bu sene ilk kez start alacak. Bir de 3 numaralı Mamarina Julien de Parux'la bu koşuda şans verdiğim isimler nispeten 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor diye söyleyebiliriz. Üçüncü koşu bir maiden satış koşusu. 1200 metre kum pistte 3 yukarı İngilizlere mahsus 7 isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu 25 binlik bir maiden satış koşusu. 2 numaralı Devil or Angel Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim ilk isim. Bir önceki favori olduğu startında 1200 metrede 23 Haziran'da bir ikinciliği var. 25 binlik bir maiden satış koşusunda. 3 numaralı Baron Marchis Irad Ortiz Jr.'la şans verdiğim diğer bir isim. 6 numaralı Captain Remington Javier Castellano ile start alıyor. 32.100'lük maiden koşularda ikincilikleri var. 1200 metre kum pistteki son iki startında. 4 numaralı Makart Jose Lezcano ile ve 7 numaralı My Slicknick Kendrick Carmouche'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu bir satış koşusu, 1400 metre kum pistte 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 7 isim start alacak koşuda biraz zor bir koşu. 25 binlik satış koşusu. 3 numaralı Tapizierens Jose Ortiz'le şans verdiğim ilk isim 21 Mayıs'ta 1200 metre kum pistte 25 binlik bir satış koşusunda ikinciliği var. 5 numaralı Magnetron Javier Castellano ile start alıyor. Son startında 24 binlik bir şartlı koşuyu kazanan bir isim, favori olduğu son startı 1670 metre kum pistte.
2 numaralı Gemografi Eric Cancel'la şans verdiğim diğer bir isim. O da bir önceki startta bir ikinciliği var. 23 Haziran'da 1200 metre kum pistte. 1 numaralı Mr. Pete Junior Alvarado ile start alıyor. Gemografi'nin ikinci olduğu koşuda üçüncü olmuş. Bir önceki startında Gemografi'nin ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. 1 numaralı Mr. Pete ve 4 numaralı Breaking Stones Dylan Davis'le şans verdiğim son isim. Favori olduğu son startında 1200 metre kum pistteki 8 Temmuz'da 1200 metre kum pistteki koşu 3 boy farkla kazanıyor 1.11.80 derecesiyle. 5. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 2400 metre çim pistte bir şartlı koşu. 1 numaralı Shed Nation, 12 numaralı Santa Gulila ve 13 numaralı Babyman Eküri. Ekürlerle başlayacağız burada. 1 numaralı Shed Nation son startında üçüncülüğü var. Dördüncü gözüküyor. İtiraz sonrası üçüncülüğe terfi ettirilmiş bir isim. Black Type koşuda son startında 1700 metre çim pistte üçüncülüğü var. Ondan önce de 1900 metre çim pistte üçüncülüğü var. 5 numaralı Rome Trevor McCarthy ile şans verdiğim diğer bir isim. 1700 metre çim pistteki kariyerin ilk starttaki maiden koşuyu kazanıyor. Daha sonra 1600, 1800 ve 2200 metre çim pistteki 3 startında da üçünde de ikinci olan bir isim. 10 numaralı Hail to Dylan Davis ile start alıyor. Son startında Reamon'un ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var boyun farkıyla. Son olarak 7 numaralı Good Measure John Velazquez ile şans verdiğim son isim. 2000 ve 2400 metre kum pistteki son iki startında ikincilikleri olan bir isim. Altıncı koşu bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte start alacak. 10 isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu 83 binlik bir maiden satış koşusu. 8 numaralı Stellar Lady ile başlayacağız. Kariyerin ilk startında 1100 metre kum pistte ikinciliği var. Julien Leparoux'la. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. 2 numaralı Love Tank Luis Saez ile start alacak. Son startında 1200 metre çim pistte 90 binlik bir maiden koşuda ikinciliği var. 1 numaralı Run for Cover Tyler Gaffalione ile ilk kez start alacak kariyerinde. Mark Casse'nin antren ettiği bir isim. 4 numaralı Aztec Knights John Velazquez ile ve 10 numaralı She'll Never Know Dylan Davis ile start alacak olan bir isim. Bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. 7. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus şartlı koşu 1600 metre kum pistte start alacak. Burada da 3 isme yer vereceğiz. Koşuya baktığımızda koşu 16 binlik bir satış koşusu. 3 numaralı Lil Commissioner Jose Gomez'le şans verdiğim ilk isim.
16 binlik bir satış koşusunu 1400 metre kum pistte bir boy farkla kazanıyor. Son startın 3 numaralı Lil Commissioner. 4 numaralı Direct Order'da Manuel Franco ile start alacak. İkinciliği var 1700 metre kum pistte son startında 24 Haziran'da. Son olarak 5 numaralı Ragtime Blues Louis Sayers ile şans verdiğim son isim. Bu seneki son 3 startında 1200 ve 1400 metre kum pistte 16 binlik satış koşusu ve 12.500'lük şartlı satış koşularını kazanan bir isim. 1200'ü 1.11.04, 1400'de 1.24.79'da kazanmış bir isim. Geldik 8. koşuya, bir stakes koşu, grup 2 koşu, 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 200 bin dolarlık bir grup 2 koşu. 9 numaralı Tiz the Bomb, Julien Leparoux'la şans verdiğim ilk isim. Son iki startı grup 1 koşularda start almış. Ondan önce 1700 ve 1800 metre tapeta pistte bir Black Type ve bir grup 2 koşu kazanmış 5 Mart ve 22 Nisan'da bu sene. 3 numaralı Wit Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim 1400 metre kum pistte 9 Nisan'da önceki startında bir grup 3 koşuyu kazanıyor. Aynı jokeyle favori olduğu bir önceki startı. 7 numaralı Double Clutch Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Bir önceki startını 16 Nisan'da 1600 metre çim pistte maiden koşuyu kazanıyor. 1.36.15'te son startında da bir listed koşuda ikinciliği var. Son olarak bu listed koşuda ikinciliğinin arkasından üçüncü olan 6 numaralı Ready to Perform Double Clutch'ın arkasında üçüncülüğü var. Ondan önce de bir listed koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Yine 1600 metre çim pistte 6 numaralı Ready to Perform. Son koşu bir grup 3 koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte start alacak Troy Stakes adı altında. Koşuda 7 isim start alıyor. Burada 5 numaralı Golden Pal tek olarak önereceğim isim. Koşu 300 bin dolarlık bir grup 3 koşu. Golden Pal Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Kariyerinde yanlış hatırlamıyorsam 10 startının 6'sını kazanmış bir isim. Bu kazandığı koşularda bir Black Type koşu var. 2, 3 tane grup 2 koşu var. Bir grup 3, bir de grup 1 koşu var. Sprintçi bir isim. Sprint koşularda oldukça başarılı bir performansı var. Bu 1100 metre çim pistteki grup 3 koşuyu da 5 numaralı Golden Pal Wesley Ward'ın antren ettiği Irad Ortiz Jr.'la kazanır diye düşünüyorum 5 numaralı Golden Pal'ın. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com adlı web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu sitenin kullanımına yönelik kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşularla ilgili yorumlarını, seçimlerini daha doğrusu vereyim. Ekranda Andy Serling ve Anthony Stable'ın yorumları ekranda gördüğünüz şekilde, biraz büyüteyim. Race 1 birinci altılı ganyanın ilk ayağı, Race 2 birinci altılı ganyanın ikinci ayağı, Race 4 ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve Race 9'da ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Turf dediği çim, kum alınırsa bunlar gibi. Buradaki tablodan istifade etmek isteyen arkadaşlar bu tablodan istifade edebilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü gibi birinci koşu Well Spent, Javier Castellano ile tek olarak önereceğim isim. İkinci koşu 7 numaralı Command Point ve 3 numaralı Mama Rina. Üçüncü koşu 2 numaralı Devil or Angel, 3 numaralı Baron Marches, 6 numaralı Captain Remington, 4 numaralı Macart ve 7 numaralı My Slick Nick. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 3 numaralı Tapizerans, 5 numaralı Magnet Ron, 2 numaralı Gemography, 1 numaralı Mr. Pete ve 4 numaralı Breaking Stones. Beşinci koşu 1 numaralı Shot Nation, 12 ve 13 ile eküri, 5 numaralı Raham, 10 numaralı Hail To ve 7 numaralı Good Measure. Altıncı koşu 8 numaralı Stellar Lady, 2 numaralı Love Tank, 1 numaralı Run for Cover, 4 numaralı Aztec Knights ve 10 numaralı She'll Never Know. 7. koşu 3 numaralı Lil Commissioner, 4 numaralı Direct Order ve 5 numaralı Ragtime Blues. 8. koşu 1 grup 2 koşu 9 numaralı Tiz the Bomb, 3 numaralı Wit, 7 numaralı Double Clutch ve 6 numaralı Ready to Perform önerdiğim isimler arasında son koşuda da 5 numaralı Golden Pal, Irad Ortiz Jr. ile tek olarak önerdiğim isim. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar diliyorum.